Herkese yeniden merhaba. on ve on altı Ağustos tarihleri arasındaki, yani on Ağustos haftasını değerlendirmek istiyorum şimdi. Burçlarınıza özel ve yükselen burçlarınıza özel yorumlarını blogdan okuyabilirsiniz. Burada sadece hafta genelinde nasıl olacağımızı yine değerlendireceğiz. Öncelikle on bir Ağustos'ta Jüpiter'in Başak Burcu'na geçişiyle başlıyoruz haftaya. Bununla ilgili her burç için yükselenlere göre grup grup video çektim. Oradan bir yıl boyunca sizi nasıl etkileyeceğini kısaca seyredebilirsiniz. Jüpiter Başak'a geçtiğinde genel olarak hepimiz biraz daha iş ve eğitim odaklı olacağız. Sağlığımıza özen göstereceğiz. Bir yıl boyunca sağlık, eğitim gibi konular, kariyer gibi konular daha çok ön planda olacak hepimiz için. on iki Ağustos tarihinde artık Ay Aslan Burcu'na geçecek. Çünkü on dördünde Aslan Burcu'nda güzel bir yeni ay var. Ay Aslan Burcu'ndayken hepimiz biraz böyle e, özellikle yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşince biraz böyle yenilik istediğimiz, özellikle dış görünüşümüzde, belki biraz hayatımızın sosyal alanlarında yenilik istediğimiz, daha sanatsal e, sosyalleşmek istediğimiz, işte sinema, tiyatro, film, müzik vesaire gibi bu kategorilerle ilgilenmek istediğimiz, e, süse püse, alışverişe e, özen göstereceğimiz, bunlarla ilgili isteklerimizin artacağı bir süreç olacak ama dokuz Ağustos'ta Mars'ın da Aslan Burcu'na geçtiğini ve Venüs'ün hala Aslan Burcu'nda gerilemede olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla Ay Aslan'dayken biraz böyle gururlu, egosal hareketlerde de bulunabiliriz. Ee, bazı şeyleri yanlış anlayabiliriz, üstüne gidebiliriz veya yanlış anlamalarımız yüzünden gurur yapabiliriz. Özellikle bu hafta bu duyguları yoğun yaşayacağımız bir hafta olacak hepimiz açısından. Ee, bundan sonra Ay on beş Ağustos'ta hemen Başak Burcu'na geçecek. on beş on altı Ağustos tarihlerinde biraz daha detaycı, analitik, eleştirel bir ruh halinde olacağız. Ee, evde olanlar temizlik ve bunlar gibi işlerle ilgilenmek isterken çalışanlar da işlerini toparlayıp detayların üzerinden son kez geçmek isteyecekler. Yarım kalan işleri toparlamak isteyecekler. on beş Ağustos'ta Merkür ve çok özür dilerim Güneş ve Venüs'ün güzel bir kavuşumu olacak. Ee, geçen hafta aslında Venüs ve Jüpiter kavuşmuştu beş Ağustos'ta. Etkisini de birkaç gün boyunca yaşadık ama bu ikiliye Satürn'ün karesi damgasını vurmuştu.
O yüzden her şey tam da beklediğimiz gibi olmamış olabilir. E, tam bir şeyler böyle yoluna giriyor derken hiç olmayacak engellerle karşılaşmış olabiliriz. Beklemediğimiz bazı e, kısıtlanmalar, engellenmişlikler yaşamış olabiliriz. Özellikle yöneticilerimizle, üstlerimizle bazı e, yanlış anlaşılmalar, ifade problemleri, hani kendimizi istediğimiz gibi ifade edemediğimiz durumlar ortaya çıkmış olabilir. E, ama bu hafta Güneş'le Venüs'ün birleşmesinden sonra kendimizi biraz daha rahat, biraz daha güzel hissedeceğimiz bir hafta. Sosyalleşmek, paylaşmak isteyeceğiz. Oldukça cömert ve iyi niyetliyiz e, hafta genelinde. Daha böyle sosyal ilişkilerimize önem verdiğimiz, onların ön planda olduğu, hareket etmek istediğimiz, alışveriş yapmak istediğimiz, bazı konularda da belki biraz kendimizi ispata yöneldiğimiz bir hafta olabilir. Öyle duygularımıza da dikkat edelim, bastırmaya çalışalım. Ee, yani bazı konularda böyle sürekli bir kendimizi ispatlama çabası içerisinde girebiliriz. Çabası içerisine girebiliriz. Bir rekabet duygusu bizi sarabilir. Bu konularda da dikkatli olalım hafta genelinde. Ee, yine on beş Ağustos'ta Merkür ve Plüton'un bir üçgen açısı olacak. Aslında güzel bir açı e, birçok anlamda. E, bizim konsantrasyonumuzu arttıracak, daha detaylı, daha derin araştırmalar yapabileceğimizi, yapabilmemizi sağlayacak. Ee, çalışıyorsanız çok ciddi, yüksek bir konsantrasyona sahip olabileceğiz bu hafta. O yüzden hep böyle elimizin gitmediği daha detaycı işler varsa bu hafta onlara el atıp onları tamamlayabiliriz. Ee, veya yani bu her konu için geçerli. Evde de uzun zamandır yapmak istediğimiz işler varsa bu hafta yine onlara böyle bir elimizi atabiliriz. E, paylaşımlarımızın daha araştırmacı, daha sohbet havasında geçtiği, öğrenmek istediğimiz, öğrenmeye hevesli olduğumuz, güzel sohbetler ettiğimiz bir hafta olacak. Bilgi alışverişinin güzel bir şekilde aktığı bir hafta olacak. Ama seyahatlerde dikkatli olalım. Ee, özellikle kısa seyahatlerde çok dikkatli olalım. Beklemediğimiz aksilikler, e, hız problemleri yüzünden gelecek olan bir takım aksilikler, kazalar da söz konusu olabilir. Bir de bu hafta atladım. on üç Ağustos'ta Merkür'ün Neptün'le bir karşıt açısı olacak. Bu da e, hani bu son zamanlarda bir söz moda oldu ya, hayaller hayatlar diye, bizi öyle bir duruma sokabilir. Hayallerimizle gerçeklerimiz arasında gitgeller yaşadığımız, e, karşımıza çıkan bir şeyi, e, örneğin uzun zamandır beklediğiniz bir şey var. Bu her konuda olabilir. Bir anda karşınıza geldi ve siz öyle bir durumdasınız ki korkularınız ve endişeleriniz yüzünden e, uzun zamandır beklediğiniz, çok istediğiniz o şeyi kendi ellerinizle itebilirsiniz.
E, hayalleriniz sizi korkutabilir ya da aşırı hayallere kapılıp gerçeklerden uzaklaşıp psikolojik problemler yaşayabiliriz. Zihnimiz, yani zihinsel bir takım problemler söz konusu olabilir. Kendimizi böyle bastırılmış, endişeli, sıkkın hissedebiliriz hafta başında. Ama hafta sonuna doğru dediğim gibi Merkür'ün Plüton açısıyla birlikte konsantrasyonumuz artarken Güneş'in Venüs'le yapacağı açı sayesinde de daha iyimser, hoşgörülü ve sosyal, neşeli olacağız. Bu hafta genel olarak hepimiz için böyle olacak. Jüpiter'le ilgili video çekmiştim, dediğim gibi izleyebilirsiniz yine kanalımdan. Yeni ayın Aslan'da olması hangi burcu nasıl etkileyecek? Bunu da blogumda ayrıca okuyabilirsiniz. Sizin kendinize ait haftalık burç yorumlarınızı da yine bu haftaya ait blogumdan okuyabilirsiniz. Herkese keyifli, huzurlu, eğlenceli, güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.